Değerli arkadaşlar merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün tarihte Osmanlı dağılma dönemi konusunu işleyeceğiz. Yılların birikimi olan bu notlarımı lütfen dikkatlice izleyin ve notunuzu tutun. Sınavda çıkmış ve çıkabilecek bilgiler olduğunu da hatırlatıp konuya başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve KPSS'ye dair diğer videolarıma göz atmayı lütfen unutmayın. Osmanlı dağılma dönemi biliyorsunuz ki 19. yüzyıl ve başlıyoruz arkadaşlar. Birinci maddemiz ile. Birinci maddemiz dağılma dönemi Yaş Antlaşması ile başlar. Saltanatın kaldırılmasıyla sona erer. İkinci maddemiz Osmanlı'nın bu dönemdeki politikası Avrupa devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmaktır. Üçüncü maddemiz milliyetçilik isyanları bu dönemde had safhadadır. Bu milliyetçilik isyanları sonucunda ise bağımsız olan veya özerklik alan milletler olmuştur. Dördüncü maddemiz Osmanlı mevcut topraklarını korumak için denge siyasetini izlemiştir 19. yüzyılda. Beşinci maddemiz Yunanistan'ın bağımsız olması üzerine Osmanlı Kavalalı'ya vaat edilen Mora'yı kaybetmiştir. Bunun üzerine Kavalalı Şam valiliğini istemiştir. İkinci Mahmut da reddedince Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan etmiştir. Kütahya Antlaşması imzalanmıştır ve Mısır sorunu iç sorunken dış sorun haline gelmiştir arkadaşlar. Çünkü Kavalalı Mehmet Ali Paşa istediğini elde edemeyince isyan etmiş ve Osmanlı ile bir anlaşma imzalamış. Altıncı maddemiz Kavalalı'ya karşı güvende hissetmeyen 2. Mahmut Rusya ile 1833'te 8 yıl sürecek Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalamıştır. Yedinci maddemiz Hünkar İskelesi Antlaşması ile Boğazlar sorunu ilk kez gündeme gelmiştir. Boğazlar sorununun Hünkar İskelesi Antlaşması ile gündeme geldiğini bilelim ve diğer önemli hususlara değinelim. Osmanlı'nın Boğazlar konusunda son kez tek başına karar verdiği anlaşma Hünkar İskelesi Antlaşması'dır. Rusya Hünkar Antlaşması ile Boğazlar üzerinde aldığı hakkı 1841 Londra Boğazlar'da kaybetmiştir. 8. maddemiz Mısır valisinin tekrar saldıracağından korkan Rusya'ya güvenmeyen 2. Mahmut, İngiltere'nin de desteğini almak için Balta Limanı Antlaşması imzalamıştır. 9. maddemiz Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiştir. Bu maddemiz çok önemli. Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı'nın Avrupa'nın açık pazarı haline geldiğini ve Osmanlı'nın dışa bağımlılığının arttığını, yarı sömürge haline geldiğini bilelim. Balta Limanı Antlaşması da Hünkar İskelesi Antlaşması da önemli arkadaşlar. 10. maddemiz Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde ve Mısır Valisi Kavalalı meselesinde Avrupa'nın desteğini almak için Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir.
11. maddemiz Londra Antlaşması ile Mısır meselesi ilk kez uluslararası bir kurulda çözülmüştür. Mısır iç işlerinde serbest, dış işlerde Osmanlı'ya bağlı olacak. Mısır valiliği babadan oğula geçen yani hidivlik statüsüne dayanacaktır. 12. maddemiz yaptığı yeniliklerden dolayı 2. Mahmut'a Gavur Padişah denilmiştir. 13. maddemiz Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri havrada görmek isterim diyerek bu sözüyle 2. Mahmut dini hoşgörünün göstergesidir. 14. maddemiz ilk köklü değişiklikler yapan 2. Mahmut'tur. 15. maddemiz demokratikleşme yolunda atılan ilk adım Sened-i İttifaktır. 2. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanmıştır. İlk kez padişah yetkisini kısıtlayan belgedir. Magna Carta'ya benzetilir. Bunlar Sened-i İttifak'ın önemli maddeleri arkadaşlar. Bunları bilelim. 16. maddemiz 2. Mahmut döneminde olan gelişmeleri neler olmuştur? Bunlar önemli. Bunları da tüm 2. Mahmut olsun, Abdülaziz, 2. Abdülhamit ve Abdülmecit döneminde neler olmuştur? Bunları aklımıza tutmamız gerekiyor. 2. Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırıldı, tımar sistemi kaldırıldı. Devlet dairelerine portresini astıran padişah yine 2. Mahmut'tur. İlk kez kabine sistemine geçilmiştir. Memurlara fes, ceket, pantolon giyme zorunluluğu getirilmiştir. Takvim-i Vekâyi olan ilk resmi gazete yine 2. Mahmut döneminde çıkarılmıştır. Yeniçeri Ocağı kaldırılmış ve yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye bir ordusu kurulmuştur. İlk nüfus sayımı yapılmıştır. Ancak sadece erkekler sayılıyor arkadaşlar bu nüfus sayımında, askerlik için yapılmıştır. Medreselerin yanında Avrupa tarzı okullar da açılmıştır. Burada hem Batı tarzı hem eski şeyler bir arada yürütülmüş eğitimler. Bakanlıklar, nazırlıklar kurulmuş, muhtarlıklar kurulmuş ve 17. maddemiz Avrupa'ya ilk kez öğrenci 2. Mahmut döneminde gönderilmiştir. 18. maddemiz Mekteb-i Tıbbiye açılmıştır. İlk tıp fakültesi yine 2. Mahmut döneminde. 19. maddemiz Tanzimat Fermanı 1839 ve 1876 yıllarını kapsar. Dönemin padişahları Abdülmecit, Abdülaziz ve 5. Murat'tır. Arkadaşlar bakın, Tanzimat döneminin içinde 2. Abdülhamit yoktur. 2. Abdülhamit 1. Meşrutiyet ve 2. Meşrutiyet dönemi içindedir. Osmanlı'da eski ve yeni kurumların ilk kez bir arada faaliyet gösterdiği dönem Tanzimat dönemidir. Yönetim ve hukuk alanında ıslahatlar bu dönemde yapılmıştır.
20. maddemiz İstanbul'da ilköğretim zorunlu hale gelmiştir 2. Mahmut döneminde. 21. maddemiz ilk dış borç İngiltere'den Kırım Savaşı esnasında alınmıştır. 22. maddemiz Kırım Savaşı'nda ilk telgraf hattı çekilmiştir. 23. maddemiz hemşireliğin kurucusu olan Florence Nightingale Kırım Savaşı'nda Levent ve Selimiye Kışlası'nda Osmanlı askerlerini tedavi etmiştir. Florence Nightingale lambalı kadın anlamındadır. 24. maddemiz Alafranga Padişah Abdülmecit için kullanılan tabirdir. 25. maddemiz Tanzimat Fermanı hazırlayan Mustafa Reşit Paşa. Tanzimat Fermanı'ndaki fikir akımı ise Osmanlıcılık akımıdır. 26. maddemiz dış devletlerin baskısıyla Islahat Fermanı imzalanmıştır. Ayrıcalıklar Fermanı olarak da bilinir. Çünkü Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere fazlasıyla haklar verilmiş. 27. maddemiz Müslüman gayrimüslim eşitliği Islahat Fermanı ile sağlandı. 28. maddemiz gayrimüslimlere İl Genel Meclis üyeliği hakkı Islahat Fermanı ile tanındı. Yani gayrimüslimlere ilk siyasal hak Islahat Fermanı ile sağlanmıştır. 29. maddemiz Tanzimat Fermanı'nda eşitlik, Islahat Fermanı'nda gayrimüslim vurgusu yapılmıştır. 30. maddemiz memur yetiştirmek için Mekteb-i Marifi Adliye açıldı 2. Mahmut döneminde. 31. maddemiz İstanbul'da ilköğretim zorunlu hale geldi 2. Mahmut dönemi. 32. maddemiz Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu olan Mecelle Abdülaziz döneminde Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlandı. Mecelle'nin Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlandığını ve Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu olduğunu bilelim arkadaşlar. 33. maddemiz 1. Meşrutiyet Osmanlı'nın ilk anayasasıdır. İlanında Jön Türkler etkilidir. Etkili olan dış olay ise İstanbul Tersane Konferansı'dır. 1. Meşrutiyet'in diğer adı Kanun Esasi'dir. Sorularda bu şekilde karşılaşırsanız lütfen karıştırmayın arkadaşlar. 34. maddemiz Osmanlı'nın ilk rejim değişikliği 1. Meşrutiyet yani Kanun Esası ile olmuştur. Monarşiden meşrutiyete geçiş yaşanmıştır. 35. maddemiz İstibdat dönemi 2. Abdülhamit döneminde ilan edilen 1. Meşrutiyet'in bitiminde başlayan baskı dönemidir. 36. maddemiz İstibdat döneminde yani 1878-1908 yılları arasında Muharrem Kararnamesi ile Duyun Umumiye İdaresi kurulmuştur.
37. maddemiz 2. Abdülhamit dönemi gelişmeleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Memleket sandıkları Ziraat Bankası'na dönüştürülmüştür 2. Abdülhamit döneminde. Devlet politikası İslamcılık olmuştur. Darülaceze kurulmuştur. Sanayi Nefise Mektebi kurulmuştur. Güzel Sanatlar Fakültesi. Devlet Yıldız Sarayı'ndan yönetilmiştir. Halepe Fermanı ile Girit'e ayrıcalıklar verilmiştir. Mısır, Tunus, Kıbrıs kaybedilmiştir arkadaşlar. 38. maddemiz Darüşşafaka yetim ve öksüz çocuklara eğitim vermek için Abdülaziz döneminde açılmıştır. 39. maddemiz Nizamiye Mahkemeleri Abdülaziz döneminde kurulmuştur. 40. maddemiz Darül Muallimat Kız Öğretmen Okulu ve Abdülaziz dönemine aittir. 41. maddemiz Güllü Agop ilk tiyatroyu kurmuştur. 42. maddemiz Terakki Muhaderat denilen ilk kadın dergisi çıkarılmıştır. 43. maddemiz Memleket ve Emniyet Sandıkları Abdülaziz döneminde kurulmuştur. Bakın arkadaşlar, Memleket ve Emniyet Sandıkları Abdülaziz döneminde kuruluyor ve 2. Abdülhamit döneminde Ziraat Bankası'na çevriliyor. 44. maddemiz çok sayıda okul açtığı için 2. Abdülhamid'e Marifetperver unvanı verilmiştir. 45. maddemiz 1. Meşrutiyet ile hak kısıtlı da olsa ilk kez yönetime katılmıştır. 46. maddemiz padişahın yetkisini ilk kez anayasa ile kısıtlanması 1. Meşrutiyet iledir. Padişahın yetkisini kısıtlayan ilk belge Sened-i İttifak'tı arkadaşlar. Anayasa ile ilk kez kısıtlanması ile 1. Meşrutiyet yani Kanun-i Esasi ile gerçekleşmiştir. 47. maddemiz 2. Meşrutiyet'in ilanında İttihat ve Terakki Cemiyeti etkili olmuştur. 1. Meşrutiyet'te Jön Türkler yani Genç Osmanlılar etkili olmuştu. 2. Meşrutiyet'in ilanında ise İttihat ve Terakki Cemiyeti etkili oldu. 48. maddemiz 2. Meşrutiyet'te etkili olan dış olay Reval görüşmeleridir. Arkadaşlar 1. Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olan, 1. Meşrutiyet'te etkili olan İstanbul yani Tersane Konferansı iken 2. Meşrutiyet'te etkili olan dış olay ise Reval görüşmeleridir. Bunları da bilelim. 49. maddemiz 2. Meşrutiyet'in sonucunda ilk kez çok partili hayata geçildi ve Turancılık önem kazandı. İkinci Meşrutiyet'in sonucunda olanlar önemli. İlk kez çok partili hayata geçmemiz, siyasi partilerin kurulmuş olması ve Turancılığın yani Türkçülük akımının etkili olduğunu, önem kazandığını bilelim. 50. maddemiz meclis kararıyla tahttan indirilen ilk padişah 2. Abdülhamit'tir.
Evet arkadaşlar, konumuz burada sona erdi. Padişahların diğer özelliklerini de yine bir göz atmayı unutmayın. Ve bu dönemde Abdülaziz, Abdülhamit ve Abdülmecit ve 2. Mahmut döneminde hangi gelişmeler olmuştur? Bunları güzelce aklınıza tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki konumuz olan 20. yüzyılda Osmanlı'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.